Merhaba çocuklar. Bugün Pepee'nin çantasının içindekilere bakacağız. Acaba içinde neler var? Aç bakalım Pepee çantanı.
Açıyorum. İlk olarak bir adet steteskop.
Bu steteskop değil bu. Mikroskop.
Aa,
Yanlış söyledin. Peki bununla neler yapılır onu biliyor musun?
bununla küçük şeylere bakılır.
Gözle göremediğimiz şeylere bakıyoruz değil mi?
Doğru.
Peki hiç hatırlıyor musun okulda hangi derste işlemiş olabiliriz bu mikroskobu?
Hmm, fen olabilir mi?
Doğru cevap. O zaman mikroskobu şöyle bir kenara koyalım ve bakalım çantamızın içinde başka neler neler var. Çıkar bakalım Pepee.
Şimdi de bir kitabımız var.
Yaprak böceği Yami. Hikayelerle dini değerler. Hmm, çok güzel.